Umarım oyunda olurum.
Başa geri dönüyorsan, nafile beni soruyorsan, sorma, kendini boşa
Fıçıda kesiyor. Fıçıda kesiyor.
Beyler kolum yok. Sağ olasın.
yorma.
B'ye gir bence artık.
Baksana kapalı bu yollar, sanma hep iyi
Bu ne?
Kendi base, kendi base'inde de.
bir son var, sanma, boş yere buna kanma.
İkisi de A'da. Mid gelecekler.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Diğeri de
Zaman ödemez kefaretini, sanma siler gidişini.
Üç kişi.
Hiçbir söz dilinde dönen unutturamaz ihanetini.
Keskin nişancı.
Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana.
İki kişi.
Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Bir kişi kaldı.
Son bir sözü varsa
Gladio kazandı.
dalma dalma.
Oynarım da.
hayatın kollarına asla deme asla, dönmem dönmem.
Tamam.
Öyle bir kader ki bu,
Nasıl yayın çok kasıyor mu?
Uzuna yazmıyor.
öyle bir ceza
Uzunda
Tam kafadan.
bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Yerimi koru.
Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla deme asla, dönmem dönmem.
Abi tünel üstüne açık bir tane.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Tam değil abi.
Keskin nişancı.
kısa var galiba.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Baksana kapalı bu yollar, sanma hep iyi bir son var, sanma, boş yere buna kanma.
Bitti bitti, kısa geliyor, kısa geliyor.
Zaman ödemez kefaretini, sanma siler gidişini. Hiçbir söz dilinde dönen unutturamaz ihanetini.
Üç kişi. Gladio kazandı.
Gelmezse sık.
Bir kişi kaldı.
Benim. Abine mi sıkacaksın oğlum bu yaştan sonra?
Abi burada bir yerde abi. Biz konuştuğumuzu unuttum.
Biliyorum, ben seni saldım oraya.
Abi ne yapıyorsun? Abi ya.
Asla dönmem dönmem.
Gladio kazandı.
Oo kısa mı geldi?
Bir kader ki bu,
Tek başınasın.
Ares abi dedi bebeleri geldi gene ya.
öyle bir ceza bana. Bin Kere vursan da ölmem,
Maç RFK'dayım.
2 kişi.
ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla
Ben 5 AFK.
3 kişi.
deme asla.
Geldim.
Bombayı kur ve patlat.
Dönmem, dönmem.
Vallahi anlamadım ben. <laughs> Bir daha geçsene hadi. Hadi bir daha geçsene.
Keskin nişancı.
Hadi bir daha geçsene.
Hep sana çıkıyor bu yollar, İnan kader diye bir şey var.
Orospunun çocuğu. Tövbe estağfurullah. Sövdürüyorlar bak. Yayında sövdürüyorlar ya. Oo, 9 canla kurtuldum abi. Oy. O nasıl vuruştu?
Ama ölme. Ankara'da şey, hele.
Gladio kazandı.